Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oda vlog çekiyoruz. Niye heyecanlandıysam bilmiyorum ki ya. Neyse çekelim şimdi oda vlogumuzu. İlk baş arabalarımı göstereceğim size. Şöyle BMW i8 Plus var. Yanında Range Rover var. Ondan sonra hemen sağda BMW M4 Gold var. Burada 25 km hızla giden bir aracım var. Burada da 30 km hızla giden bir aracım var. Büyük olan. Yanında helikopter var. Bir de BMW i8'im var. Böyle de Mercedes AMG'im var. Bu robot olabiliyordu. Şu an pil yok altında. Hatta şu robot ampul falan var. Bir de size aldığım ödülleri göstereceğim. Şöyle. Bu şu hediye. Madenci heykelleri falan hediye. Hediye bunlar. Şimdi ben de şunu kazandım. Bu benim. Hediye değil bu. Ben kendim gerçek kazandım. Bu kırıldı bir de şurası falan. Boynu kırıldı kaç kere. Şu sopası, kazması kırıldı. Benim bir de madalyalarım var arkadaşlar böyle. İsterseniz bir takayım izninizle. Hemen takıp geliyorum. Taktım arkadaşlar. Bazıları benim değil tabi, hediye. Mesela ben size benim olanları göstereyim. Şu benim, şu benim. Bu benim. Bu benim. 3 madalya benim. Ondan sonra şu benim. Ondan sonra bu Kızılay madalyası benim. Şunu kendim yaptım. Bunu da kendim yaptım. Bu açacaktı. Bu da şeydi. Rozetti. Bu da hediye geldi bir yerden. Bisiklet yarışmasında. Halam koymuştu. Bunlar. Şimdi izninizle en sevdiğim eşyaları göstereceğim. Hemen madalyalarımı çıkardım geldim arkadaşlar. Şimdi odamda en sevdiğim şeylerden şeyleri gösteriyorum. Birinci olan canım olan. Canım, hayatım olan bilgisayarım. Ondan sonra elimdeki tabletim. Cam bayağı kirlenmiş. Ondan sonra kitaplarım. Hiç normal kitap okumuyor. Merhaba Komşu ne mesela? Hello Neighbor'ın kitabıymış. Bak, Hello Neighbor'ın kitabı işte bu. Arkadaşlar, sonraki video yarışma yapmayı düşünüyorum. Eğer bu videoya kaç abone gelsin ki?
15 abone yapıyorum bu yarışmayı. Hadi. Dayımla ya da annemle yapacağım. Yani duruma göre ben size söylerim. Türkçeyi unuttum ya. Türkçeyi unuttum. Şurada benim takvimim var. Şurada benim takvimim var arkadaşlar. Böyle. Benim takvimim. Böyle videoların daha iyi gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Ne kadar çok abone olursanız o kadar daha iyi videolar gelecek. Ben inanın. Ne olur kanala abone olun. Eğer 500 abone olursak 5 gün içerisinde 5 gün içerisinde, konuşmayı unuttum yine. 5 gün içerisinde 500 abone olursak, 500 abone, ne yapsam? Ne yapsam bir düşüneyim. Arkadaşlar, ne yapacağımı buldum. Bu videodan sonra cezalı Jenga oynayacağız arkadaşlar. Cezalı Jenga. Kaybeden nane yedi. Ama 5 gün içerisinde 500 like. 500 like geldiği 500 kanalım 500 abone olduğu zaman videoyu çekiyorum arkadaş. Bir sonraki videonun konusu ne olur bilmiyorum. Evet, bir şey olabilir. Bilmiyorum işte. Siz abone olmanıza bağlı. Tamam. Ne yapacağız şimdi, kanalımızı kapatıyoruz. Hadi bay bay reisler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Kapatıyorum şimdi. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Kanalım 500 abone olsun ama. Bay.